Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle önceki bölümde dediğim gibi e, Gale çıkartana kadar bir şey yapmayacağım. Gale çıkartmayı deneyeceğim. Ben şimdi şu an hazırladım şeyi, e, kutuları hazırladım. Ondan Gale çıkartmayı deneyeceğiz. Search de olabilir. Ondan sonraki bölümlerde Lou da olabilir. Bakın üç tane şey bırakıyorum. Bence çıkmaz. yetmiş dört saatte çıkma. beş nedir ya? Kaç gündür beş yazıyor. Olsun arkadaşlar, biz böyle deyip bırakmayacağız. Oyunlar oynayacağız. Durun, yatağıma gideyim. Evet arkadaşlar, ne alacağım? Tek hesaplaşma gireceğim. Arkadaşlar bugün sezon yenileniyor biliyorsunuz galiba. Arkadaşlar ben buna tek atarım ya. Tek attım. Yani öyle güzel oynarım. Arkadaşlar başka adam bulamadım. Ha, orada. Kaçlı o? Altı. E ben de beşim, ben daha fazla vuruyorum bence. Ama dibime girerse yani öldük. Ay Edgar var. İki kişi. Ne yapacağız? İki kişi, bir kişi bol, bir kişi Edgar. Ne yapacağız? Ben bunu alayım. Sinir etti bu beni biraz. Aha kabız orada. Ay aleyküm aleyküm selam baba. Atlıyor bu bana. He, bu atlamış. Ha, bulu yok etti la. Ha, beni de yok edecek, atlamış.
Oraya vurdum arkadaşlar. Oradan daha güzel vurayım diye. Yok alır yani dediğinden vurursa alır. Bir şey gelir. Arkadaşlar bakın. Sezon yenilenmesine kaç saat kaldı? bir saat elli yedi dakika, yani iki saat. Arkadaşlar başka hesaba gideceğim. Evet arkadaşlar. Bu hesaba gittim. Evet. Bu hesapta güzel neonu var. Bunu yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi zaman geçsin diye bir şeyler izleyeceğiz. Arkadaşlar şeyler izleriz. Gülme challenge. Yani şeyler izleriz ya. Gole çıkana kadar bebek çikolatası yedim. Allah'ım ya. Arkadaşlar bir dakikalığına durduruyorum. Evet arkadaşlar tekrar geldim. Dur. Gülmeme challenge yazalım. Harbi belli et.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim bin desibel.
I got supplies. I got supplies. Evet arkadaşlar, karşıma alıp geldim. Karşıma geldim. Gülmeme challenge izleyeceğiz Bulut. Her neyse arkadaşlar, gülmeme challenge'ı bıraktım. Bulut annen telefonu al, Brawl Stars oynayalım.
Tamam hemen.
Durun arkadaşlar, gideceğim bu arada. Karşım telefonu alıp geliyor.
Evet arkadaşlar yapıyor. Alıp böyle geliyorum.
Evet. Buramda yara çıkmış ya.
Ha?
Buramda yara çıkmış diyorum Bulut.
Tamam ya.
Acıyor bir de.
Tamam uyuyak getirin.
Başka hesaba geçelim. Mega kutu yani açacağım çıkarana kadar. Şu an ha, posta kutusu diye var. altı yüz kupa. En son otuz kademedeydi. Ben onları yapıp kırka getiririm de iş alır yani.
Telefon yokmuş Görkem.
Bulut orada. Kim diyor?
Ha. Kimse demiyor.
Telefon alsana. Evet arkadaşlar, ben bunları yapıp geleyim. Ben bunları yapıp geleyim.
Ben bulamadım telefonu.
Arkadaşlar ben bunları yapsam mı yapmasam mı diye kararsız kaldım. Neyse ben bunları yapıp geliyorum. Ulan ne yapıyorum? Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Yaptım ya, otuz beşten kırka kadar yaptım. Geri çıkartmayı deneyeceğiz. Üstten başlayalım ilk. Bunlar geldi. Alalım. altı tane şey açıldı. Büyükten başlayalım. doksan dokuz yazdı, iki yazdı, bir şey çıkmıyor. on elması alalım. Büyük kutu doksan altı yine iki yazdı, bir şey çıkmıyor. Ücretsiz kutu çıkmıyor. altmış sekiz yazdı, çıkmadı. Abi niye hep beş yazıyor ya?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Sizleri seviyorum. Bugün bir saat sonra yani tekrar video atacağım. E, bu sefer de şey e, sezon yenilendi diye video atacağım. Sezondaki büyük kutuları, mega kutuları açacağım. Şey e, çıkarsa bir şey sevinirim. Bay bay.